Tabii. Dur, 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 dur. Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün misafirimiz bir Amerikan Pitbull Terrier. Sahibi Buğra kardeşim. Önce Buğra seni bir tanıyalım, köpeğini bir tanıyalım. Kaç aylık, kaç yaşında, kaç yıldır bakıyorsun?
Bir seneye yakındır bakıyorum.
Hı hı. Bir yıldır sende. Şu an kaç yaşında peki?
Aynen, bir yıldır ben de. Şu an bir yaşına yakın. Yani tam daha bir yaşına otuz günü falan var yani. Bir ayı falan var.
Hı hı. Maşallah bayağı gelişmiş ama ya. Yani yavruluktan beri mi sende?
Evet. Yavruluktan beri bende komple. Her şeyine kadar işte
İsmi neydi?
duman.
İsmi Duman.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar bu videomuzda Amerikan Staff'larla Pitbull'lar arasındaki farklara biraz değineceğiz. Birazdan benim köpeklerimi de göstereceğim. Tel örgüler arkasından da karşılaştıracağız. Tepkilerine bakacağız. Duman nasıl? Sakin mi köpek mi? Karakteristik özellikleri nasıl?
Şu an duman nasıl abi? Şu an gördüğün gibi yani görüşmek istiyor ya.
Evet.
Yani görüşür, koklaşır. Ondan sonra karşı işte havlamazsa bu da hiçbir şey yapmayacak yani. Öyle diyeyim.
Anladım. İnsanlara karşı agresif mi?
İns- insanlara karşı sokağa çıkartma mesela bir iki gün.
Hı hı.
Bana yapmıyor da başkalarına göre yani köpek değişiyor.
Yapabiliyor. Anladım.
Direkt.
Evet, bakışları falan çok güzel ama ya. Şöyle yakından bakışlarını bir alır mısın?
Evet, tamam.
Bak, kameraya poz veriyor. Evet, şimdi biz tel örgüler arkasına geçelim. Daha sonra seni de onu yana alacağız, tamam mı?
Evet.
Biz içeri geçelim. Yani tel örgüler arasından görüşelim çünkü bir kaza çıkabilir. Bunları ayıramayız da.
Aynen.
Bunlarda herhangi bir kavga çıkarsa ayırmak imkansız.
Sakin ol, sakin, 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 sakin.
Sen böyle bir dur. Ben içeri geçiyorum.
Tamam.
Tabii.
Yakaladım.
Eyvah. Evet arkadaşlar şimdi karşı karşıya getireceğiz tel örgüler arasında. İlk önce Thor'u serbest bırakmıştım ama bir kaza yaşadık. Yukarıdan atladı, son anda tuttum. O yüzden Thor bağlı olacak. Daisy zaten atlamaz. Atlasa da Daisy'nin işi olduğu için herhangi bir şey yapmayacaktır. Buğra'yı getirelim. Bakalım ilk tanışma nasıl olacak? Hayır Thor, hayır, hayır.
Oğlum yavaş yavaş. Manyak çocuk. Thor, Thor, Thor. Tamam sakin. Sakin. Hop hop tamam tamam sakin. Sakin sakin. Daisy tamam Daisy. Daisy.
Yok yok.
Tamam kızım tamam. Hop Thor Thor Thor. Ya tamam tamam sakin. Daisy hayır. Daisy ile herhalde bir şey yapmayacaklar ha? Değil mi? Evet, Daisy ile yan yana getirebiliriz. Evet, Thor çıldırdı arkadaşlar. Dişi köpek ve erkek köpek birbirine bir şey yapmayacağı için Daisy ile buluşturacağım. Şöyle bir tanışsınlar. Sıkı tutabilirsin değil mi?
Yok yok Duman. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol Duman. Sakin ol. Sakin ol. Sakin. Sakin. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Duman. Sakin ol. Sakin ol. Duman. Duman. Sakin ol.
Duman nasıl sakin olsun, hatunu görmüş. <laughs> Sen de Duman sakin ol. Kolaysa sen sakin ol. <laughs>
Hayır oğlum. Hayır. Hayır.
Beni sıkıştırdı köşeye.
<laughs> Gel şimdi oğlum.
Gerçi Daisy bana yaklaştırmaz diye düşünüyorum ama.
Ya bunun patisi sert diye sanıyorum ben şimdi onun bir yerine gelecek, çizecek diye.
Onun da terisi sert. <laughs> Bir şey var.
Ondan şey yapıyorum ben.
Arkadaşlar bu arada şöyle biraz geri tutabilirsen.
Gel.
Heh, öyle dur.
Tamam, tamam. Tamam, sakin, sakin ol.
Arkadaşlar bu arada amacım size bir Amerikan Pitbull Terrier'le Amerikan Staff'ı yan yana gösterip farklarını sizin görmeniz.
Otur, otur. Sakin ol.
Bununla ilgili birçok video var ama yan yana getirilip böyle örneklendirilen yok. Genelde resimlerle ve sözlerle var. Gördüğünüz gibi zaten bariz farklar var. Amerikan Staff ve Pitbull arasında direkt gözle görülür farklar var. Bunların hikayesini de anlatacağım size.
Sakin ol. Oturur musun? Otur.
Ama önce şöyle bir koklaşsınlar, biraz daha sakinleşsinler. Gönül isterdi salmak ama Thor çok çıldırdı. Thor'u da aslında getirebilirim fakat Duman'ın çok huyunu suyunu bilmediğim için ona cesaret edemedim.
Sakin ol. Otur, otur.
Çünkü iki erkek köpek her zaman tehlikedir. Artık bunu göze alamayız çünkü güçlü köpekler birbirlerine zarar verebilirler. O yüzden Daisy'yi getirdim. Şöyle yan tutabilir misin?
Tamam abi.
Heh. Şöyle tam boy olarak gözüksün ikisi de.
Duman. Kalk oğlum. Sakin kal. Sakin kal.
Yalnız bu normal bir pitbull'a göre daha büyük. Zaten pitbull'ların şöyle bir özelliği var.
Aynen.
Tam bir standardı yok. Yani kısa boylusu da var, uzun boylusu da var vesaire vesaire.
Aynen abi.
Ama Amerikan Staff'ta hep standarttır.
Aynen.
Bunların hikayesi de arkadaşlar bu iki köpek İngiltere'den Amerika'ya getirilmiş ve üretilmiş. Şöyle ilginç bir olay var. Aslında dövüş köpeği olarak Amerikan Staff üretilmiş.
Aynen.
Hop. Aile köpeği olarak da Amerikan Pitbull Terrier üretilmiş.
Bak bana mısın? Duman. Sakin ol. Sakin.
Fakat bunlar tam aksi özellikler göstermişler. Amerikan Staffordshire Terrier tamamen daha uysal, daha sakin karakter sergilemiş. Amerikan Pitbull Terrier biraz daha agresif karakter sergilediği için genelde mafyanın vesairenin eline düşmüş pitbulllar ve işkence amaçlı vesaire dövüşlerde kullanılmış. Amerikan Staff'lar da secereleri tutulmuş, kayıt altına alınmış ve üretilmeye öyle devam etmiş. Biliyorsunuz Thor ve Daisy'nin de A klas secereleri var. Secere de aslında köpeklerde biraz huyu da elimine ediyor. Çünkü daha agresif köpekleri eliyorlar. Bunları yarışmalara falan soktukları için yıllarca yarışmalara girmişler.
Aynen.
Agresif olanlar elenmiş. Daha sakin huylu olanlar, yarışmalarda agresyon göstermeyenler elde tutulmuş. Bu sebeple de biraz daha yumuşak huylular. Ama şöyle bir şey var. Hani hep diyoruz ya, kötü köpek yoktur, kötü sahip vardır.
Aynen.
Ben bunu şöyle değiştirmek istiyorum. yüzde elli sahibe bağlıdır köpek.
Aynen.
Yani sen ne kadar mükemmel olursan ol, ben her köpeğin de bir karakteri olduğunu düşünüyorum. Ve agresif köpekleri secereli köpeklerde çok az bulursunuz.
Kalkmak yok oğlum. Kalk.
Bunun sebebi de dediğim gibi mesela bunlar yılda bir eşlenir. Akraba eşlemesi yapılamaz. Secerenin böyle bir önemi vardır. Ve dediğim gibi huyları da sürekli yarışmalara katıla katıla biraz daha yumuşamıştır.
Aynen.
Hop. Kızım. Kuzum benim.
Sen sakin ol, sakin. Sen sakin. Sen bir sakin ol, kendine gel.
Evet arkadaşlar, size de canlı örnek. Bu da Amerikan Pitbull Terrier'in bir örneği. Dediğim gibi karşılaştırabilirsiniz. Amerikan Staff'larla alın stopu çok farklı. Burun yapısı farklı. Kulak yapısı. Şu döş duruş kısmı. Mesela Amerikan Staff'ların arka bacaklar aynen şu şekilde. Biraz daha Thor'da daha belirgin bu gerçi ama daha aşağı doğru basık.
Duman, tamam oğlum, sakin. Hadi sakin ol. Kendine gel. Gel.
Duman sakin. Bu Thor'un eşi, kusura bakma. <laughs> Thor da çıldırdı orada, yedi birbirini. Arkadaşlar az önce videoya başlamadan önce Daisy bir yandan fırladı. Eşim onu tuttu. Thor bir yerden fırladı, onu da ben tuttum. Az daha bir sıkıntı yaşadık ama ucuz atlattık. Allah'tan öyle bir şey olmadı. Tabii o anları çekemedik çünkü eşim kamerayı bırakıp köpeği tuttu. En doğrusunu yaptı.
Sakin.
Hiç herhangi bir kimseyi ısırma vesaire yaşadınız mı bugüne kadar?
Yok, yok. Hiç yaşamadım.
Yaşamadınız değil mi? Herhangi bir köpekle kavgası oldu mu?
Herhangi köpekle kavgası olmadı. Hamile köpeğe yaklaştın, hamile köpek yavrularını korumak için hani saldırma yapar ya.
Hı hı.
Bir o oldu. Bu hiçbir şey yapmadı. Gene kokladı. Yok, karşılık vermedi.
Karşılık vermedi değil mi?
Bir o saldırdı, o kadar.
Ama maşallah çok güzel bakmışsın. Bayağı iriydi. Ben en son gördüğümde Amerikan Bully gibiydi.
Daha iriydi.
Sen biraz e, zayıflatmaya çalışıyorum dedin galiba.
Aynen. Şimdi zayıflatmanın peşindeyim. Aynen. İşte kumsalda falan yürütüyorum, koşturuyorum.
Ha, egzersiz yaparak zayıflatıyorsun ve kasa çeviriyorsun galiba değil mi?
Aynen. Zayıflatıyorum. Aynen. Kasa çeviriyorum.
Zaten bu köpeklerde kilo çok hoş durmuyor.
İkisi. Aynen.
Yani böyle aynen.
Zıplayamıyor, edemiyor bazen.
Böyle daha yakışıklı olmuş bence de.
O yüzden şey yapamıyor.
Dur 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 dur. Hayır dur dur dur.
Sakin ol bunu. Sakin.
Hayır hayır hayır.
Sakin.
Hayır hayır hayır.
Tasmalar dolandı ya işte.
Evet.
O sıkıntı. Bir de Tuncer abi bizim mahallede bir tane daha köpek var. O da değişik bir şey yani ırk.
Hı hı.
Herkes diyor bu da pitbull'a benziyor. Onun da bir ayağı sakat işte.
Hı hı.
Ameliyatlı hatta o da. Onu gördüğünde ya bu değişiyor yani. Kimseyi dinlemiyor. Bana mısın demiyor. Çıkıyor. Üstüne çıkıyor. Oraya çıkıyor. Bunu çıkıyor.
Oynuyor mu, saldırıyor mu?
Tekme atıyor. Bazen saldırıyor.
Allah.
Bazen ayrılıyor. Bir şey yapıyor. Çekiyorlar birbirine.
Yani şimdi benim Thor normalde saldırmaz. Ama şöyle bir özelliği var. Çok sert oyun oynuyor.
İşte bu, bu da öyle.
Üzerine atlıyor, koşuyor, zıplıyor.
Onun bir de bacağı sakat. Ben bunu çekmeye çalışıyorum.
Bu da şimdi saldırıyor zannedecek. Bir de kendi alanı şu anda.
Aynen.
Yani bunları yan yana getirmemiz için en az bir beş on kilometre yan yana yürütmemiz lazım.
Aynen.
Yormamız lazım ki bir araya getirelim. O yüzden de bu riski almaya hiç gerek yok.
Aynen.
Evet arkadaşlar, işte size bir Amerikan Staff, bir de Amerikan Pitbull Terrier. Dediğim gibi Amerikan Pitbull Terrier'lerin birçok çeşidi var. Daha kısa bacaklıları var. Daha zayıfları var, daha irileri var.
Ama Amerikan Staff'larda böyle bir şey yok.
Otur tamam. Otur.
Bir de biliyorsunuz Amerikan Staff'ların bir mahkeme olayı var.
Otur. Otur.
Yani Pitbull'larla karıştırıyorlar.
Aynen.
Halbuki Pitbull farklı bir ırk, Amerikan Staff farklı bir ırk. Şöyle bir şey var. Evet, ikisi de Terrier soyundan geliyor. Ama şöyle diyemezsiniz. Bir Alman kurdunu yasakladınız. Tutup bir Sibirya kurdunu yasaklayamazsınız. Belçika kurdunu yasaklayamazsınız.
Ayak.
Bunlar aynı soydan gelebilir. Fakat yasa maddesi diyor ki Amerikan Pitbull Terrier ve melezleri. Tabi bunu da Amerikan Staff'ı da Pitbull melezi yerine koymaya çalışıyorlar. Fakat hiçbir alakası yok. Amerikan Staff, Amerikan Staff'tır. Amerikan Pitbull Terrier de Amerikan Pitbull Terrier'dir. Onlarla da ilgili bir yasa çıkacak. Bir komisyon kuruldu fakat şu koronadan dolayı
Aynen. Silah niyetine falan geçirmeye planlıyorlar galiba. Ben öyle duydum.
gibi, yani silahlı ruhsatlı beslenecek.
Aynen.
Ee, öyle bir komisyon kuruldu, raporunu hazırladı.
Ruhsatlı besleniyor.
Fakat korona muhabbetinden dolayı biraz geride kaldı.
Aynen.
Yakında tahminimce Amerikan Pitbull Terrier'ler, Dogo Arjantinler, bunlar da yasak statüsünden çıkacak. Çünkü dediğim gibi tehlikeli hiçbir köpek yoktur. Siz nasıl eğitirseniz, nasıl bakarsanız köpek öyle olur.
Aynen öyle.
Bir de köpeğin yüzde elli karakterine bağlıdır. yüzde elli de sizin eğitiminize bağlıdır. Ben köpeklerin karakteri olduğuna inanıyorum. Ve sahibinden de çok fazla etkileniyorlar.
Aynen. Bayağı.
Yani eğer sahibi agresifse agresif oluyor, sakinse sakin oluyor.
Aynen.
Ben otuz yıldır köpek besliyorum. Sokak köpekleriyle başladım. Daha sonra birçok ırk köpeğim oldu. Bir Rottweiler'ım vardı. Seceresi yoktu. O kadar sosyal yetiştirmeme rağmen agresyon gösteriyordu. Fakat bunda da secerenin önemini anladım. Çünkü secereli aldığınız köpeklerin yüzde doksan dokuzunda eğer kötü bakmazsanız, onu özellikle bu yönde eğitmezseniz agresyon görme şansınız olmaz. Bu arada fon müziği de Thor'un havlaması. <laughs> Eğer rahatsız ettiyse kusura bakmayın arkadaşlar. Orada kendini yedi. Malum eşi burada. Kıskançlık krizine girdi. Yani <laughs> yapacak bir şey yok. Onlarda da var galiba böyle şeyler. Biz şimdi köpekleri yerine koyalım. Eğer sorularınız varsa yorumlarda belirtin. Dediğim gibi birebir canlı olarak size bir Amerikan Staff, bir de Pitbull Terrier getirdim. Yakında da bir Amerikan Bully getireceğim. Amerikan Bully ile bir video çekeceğim. Onun da farklarına bakarız.
Sakin ol.
Tarihsel detaylarına girmedim. Hangi yıl üretildiler, ne oldular vesaire. Bununla ilgili birçok bilgi var çünkü. Ben Pitbull'la Amerikan Staff'ı yan yana getirip size canlı olarak göstermek ve sizin gözünüzle farkları kendinizin görmesini istedim. Bu videoyu da bu amaçla çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.